Sevgili peygamberim, siz bu dünyaya bizi kurtarmak için geldiniz. Size inanmayanlar cehenneme gidecek. Siz olmasaydınız biz kötü yoldan gidecektik. Sevgili peygamberim, keşke sizi bir kere görseydim. Sevgili peygamberim, öğretmenimiz sizin ne kadar çok iyi olduğunuzu anlattı bize. Sizin ne kadar çocuklara şefkatli olduğunuzu öğrendim. Sevgili peygamberim, ben sizi çok merak ediyorum. Ben Allah'a dua edeyim ki sizi göreyim. Allah'ım, biliyorum ki sen bizi çok seviyorsun. Sevgili peygamberim, siz bizi ahirete kurtarmak için Allah'a dua edeceksiniz. Ben de sizi görmek için sizi örnek alacağım. Sevgili peygamberim, bu mektubu size şimdi veremesem de eminim ki cennete vereceğim. Sevgilerimle sizi çok seviyorum.
Bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapıp paylaşabilirsiniz. Sebep olan yapan gibidir. En güzel emanetsiniz. Selametle.